Merhaba çocuklar. Merhaba öğretmenim. Çocuklar bugün sizinle kaç dersimiz var? 2 hocam. İyi, ilk ders konu anlatırım, ikinci ders sınav yaparız. Of, en son nerede kalmıştık? Sovyetler Birliği ve en güçlü devletler konularını işlemiştik öğretmenim. Çin ve Japonya siz olmasanız kim cevap verecek, merak ediyorum. Sağ olun hocam. O zaman bugün Türk devletleri konularını işleyeceğiz. Oo, yaşasın. Sonunda be. Ne zamandır bunu bekliyorum. Ben de kardeşim. Türkiye, seni ilk defa bu kadar istekli gördüm. Hocam konu hep böyle olsun. Siz o zaman görün. Vay iddialısın. Hem de sonuna kadar. Hadi bakalım. Sınavda görüşürüz. Görüşürüz hocam. Ne abarttınız ya. Hadi geçiyorsak geçelim. Tamam başlayalım. İlk olarak en uzun süre hüküm süren Osmanlı İmparatorluğu. Türkiye, özür dilerim hocam. Tutamadım kendimi. Daha konuşursan atarım seni dışarı. Ama hocam, sus yeter artık. Tamam hocam tamam. Osmanlı Devleti 600 asırdan fazla ayakta kalmayı başarmıştır. Ne yapayım ya? Benim daha iyi tarihim. Lan Amerika, çıkışa gel. Gelirim lan. Teke tek ama. Yanına alma birini. Ben öyle yapamam. Susun. Türkiye bak bir daha konuşursan müdürün odasına gidersin. Ya hocam o daha sussun. Yoksa çok kötü olur. Amerika sen de sus. Bir ders işletmediniz. Bir daha kimse konuşmasın. Nerede kalmıştık? Ne dediğimi de unuttum sizin yüzünüzden. Hocam Osmanlı 600 yıl hüküm sürmüştür diyordunuz. Çocuklar siz olmasanız çekilmez bu sınıf. Hocam yalnız bana da laf söylüyorsunuz. Hatırlatırım sizi ben yıktım. Kafayı yiyeceğim. O oradan bu buradan. Tek kelime bile edeni müdüre götürürüm. Susun artık da anlatayım. Osmanlı Devleti en güçlü zamanını 1600 yıllarında geçirmiştir. En bilinen padişahları Fatih Sultan, Yavuz Sultan Selim ve Kanuni Sultan Süleyman'dır. Toplam 36 padişahı vardır. Birinci Dünya Savaşı'na girmiş ve kaybetmiştir. Bu savaşı kaybettiğinden fiilen yıkılmıştır. Son padişahı Vahdettin'dir. Bu arada söylemeyi unuttum, 1299 yılında kurulmuştur. İlk padişah. Merhaba hocam. Geç kaldığım için özür dilerim. Neredesin sen? Ders başlayalı ne kadar oldu? Neden geç kaldın? Hocam kafama meteor düştü. Hayır bir de yalan söyleyemiyor. Oğlum mantıklı bir bahanen yok mu? Al beni Habibi. Bak ya. Almıyorum geç kaldığın için. Cezanı çek. Hocam onu alın. Niye alacakmışım? Yine hatırlatayım. Sizi ben yıktım. Onu alın hocam. Tamam gir. Sağ ol canım kardeşim. Akşama kaç varil petrol göndereceksin? Sen ne kadar istersen. Tamam yolla gelsin. Dolarlarını hazırladım. Canım kardeşim benim. Arabistan nasılsın? Sana ne? Bak ya. Of konuyu yetiştiremedim. 2 dakikaya zil çalacak. O zaman hızlıca anlatırım.
Osmanlı Devleti'nde en uzun süre Kanuni Sultan Süleyman Padişah olmuştur 46 yıl oluyor. Osmanlı Devleti 2. Britanya kuşatmasından sonra savaş kazanamamıştır. Yavaş yavaş güç kaybederek dağılmaya başlamıştır.
Yuh adama bak.
Osmanlı Devleti ilk kez Kırım Savaşı'nda dış borç almıştır.
Ve evet zil çaldı ve konumuz bitti. Çıkabilirsiniz. Sonraki ders yazılı var ona göre.
Kardeşim, Arabistan neden öyle dedi sana? Biliyorsun Amerika ona dolar veriyor, petrol alıyor. Bu yüzden bana karşı. Anladım.
Merhaba Türkiye, merhaba Azerbaycan.
Merhaba Japonya.
Siz bizi diyorsun, biz yazılıya çalışıyoruz. Ama siz niye çalışmıyorsunuz?
Çünkü biz Türk'üz. Biz tarihimizi biliriz. Anladım, görüşürüz. Ben çalışacağım. Kardeşim içeri geçelim mi? Tamam hadi. Amerika ne yapacağız? Hiçbirimiz bilmiyor konuyu. Ne yapacağız Habibi? Durun düşünüyorum. Benim aklımda bir fikir var. Türkiye ve Azerbaycan konuyu biliyor. Onlardan kopya çekelim. Olmaz. Türkiye anlar. Biteriz. Benim de bir fikrim var. Cevap anahtarını bulalım. Nereden bulacağız? Bulana kadar. Sınav başlar. Benim de fikrim var. Habibi hepsini atalım. Saçmalamayın. Olmaz öyle. Ha buldum. Hoca zaten benden korkuyor. Ona yüz ver. Derim olur. Müdüre gitmek istemiyoruz. Ne yapacağız? Eyvah, zil çaldı. Bittik. Evet, sınav başladı. Herkes kağıdına baksın. Kopya çekeni yakalarım. Ben kül yutmam. Sakın kopya çekmeyin. Görürsem sıfır veririm ve müdüre gönderirim. Bakalım dinlemiş dersi. Dikkatli okuyun soruları. Her soru 5 puan. Evet çocuklar, sınav bitmiştir. Vedalaşım kağıtlarla. Toplayacağım şimdi hadi. Hocam ne zaman okursunuz? Akşama okurum. Yarınki dersimizde öğrenirsiniz. Hocam sonuçlara baktınız mı? Baktım tabii ki. Söyleyeyim. Hocam herkesin kendine söyleseniz. Tamam o zaman. Türkiye ve Azerbaycan aferin. Türkiye'yi çok şaşırttın. Senden bunu beklemezdim. Demiştim hocam. Ben Türk'üm. Türklük ile ilgili her şeyi bilmem gerek. Tebrikler. Sağ olun hocam. Amerika, Yunanistan ve Ermenistan. Siz niye o kadar düşük aldınız? Hocam planlayamadık. Hocam 5 puan. Bana 4,5 verseniz de olur. 1 puan bile vermem. Çalışsaydınız. Ha ha ha.